Tamamdır, bitti. Eğlencesi yayın. İkinci hali e, şunu düzenle, isim yok. Başka. Bravo. Ee, eğlencesi yayın iki. Düzenle. Ya bu. Tamamdır. Şimdi bekle. Bir şey de halledeceğim. Şunu da sil. Tamamdır. Selam. Az. Oğlum, bekle. Tamam. Oldu. Ah. Oğlum ben kendime şu an takvim oluşturdum nedense. Eziyetlik takvim. Eziyetin ta kendisini yazıyorum ben. Ay. Hı, açıldı sekiz. Açılası daha şimdi tuttuk onun da. Hayır olsun. Sağ. Az. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve yani bir kusura bakma sabah gelmiyor. Ya ne olacak be? Ne olacak? Bası. Oğlum eli ısıtmadık maç. Oradan da Livik ya da Erangel. Kafa rahat.
Kazamız mübarek olsun. Rakipte P doksan varsa sövmelik bir yayın. Tamam mı? Yok mu? Hayret. Ama siz P doksan oynamayı unuttunuz. <laughs> Oğlum rakip takımda P doksan yok. En mutlu olduğum gün. Sen nasıl patlamazsın kardeş? Bana nereden sıktı lan o salak? What the... Neredesin? Neden yayına bası alıyor? Anı ben de bilmiyorum. Yani yayını neden bası aldığını hiç bilmiyorum. Neden aldıysa da Allah'ın belası uygulama yüzündendir. Abi düzeldi. Tamamdır. Sen o bombayı ne güzel tutturdun kardeş. YouTube'da yap. Nasıl? Yani YouTube'da yap. P doksan alan köpek hangisi? Köpek. Adam P doksan almış oynuyor maşallah. Hop. O bomba geri bana geldi değil mi? O tavaya atan elinin ben şimdi ayarını veriyorum. Gel lan.
Ben blokumu. Hocam sen diğer tarafını umursamıyor mu? Ama biz burada duralım, adamlar bildin. Kaç kişi? Biz zaten bir doksan. Bir A F K. YouTube'a da yap. YouTube'a ne yapayım işte? YouTube binası baskın mı yapayım? What? E, iyi bitti bu. <laughs> İyi. on bir X X X X iki yıl düşünsem bulamam ismi, hayırlı olsun. Adam iki yıl düşünsem aklıma gelmeyecek isim koymuş. Ay yayına gir yayın. Yayın yap bunu. Aa, bilmiyorum ki. Ya diğer uygulamalara bakıyorum da onlar yoksa öyle böyle. Gmail'ı tehlikesi. Nedense Gmail'ın tehlikesi geliyor bana. Yani ama bunda gelmiyor. Ben bunu anlamıyorum yani. Bu kafa değişikliği mi? Bu sandığa ne gelmiş? İki hakkımız varmış. Seçelim. Seç abicim. Hmm. Dur seç. Şu mor tansını seç. Tamam mı? Motoru seç. Uçağı seçme. Boş ver. O mecbur bir şeyler seçeceğiz değil mi?